Genelde. Ancak Kur'an-ı Kerim'le bizim alakamız e, sürekli olmalı müminler olarak. Şöyle söylüyor vatandaşlarımız, tabii biz değişik yerlere, konferanslara falan gittiğimizde, ya hocam ben çalışıyorum. E, zamanımı sizin gibi Kur'an'la meşguliyete veya Kur'an'ı anlamaya o kadar ilmim de yok. Şimdi ben şöyle diyorum. Biz araştırıcılar bunları ortaya koyuyoruz. Siz pazara gittiğiniz zaman bir mandalina alacağınız zaman mandalina uzmanı değilsiniz.
Evet.
Bir sürü tezgahlarda mandalina var. Daha önceki tecrübelerinizden, o mandalinada gördüğünüz özelliklerden en iyisini almaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Şimdi Allah'ın dininin de, kitabının da bir mandalina kadar değeri varsa o zaman bakacaksınız. En iyisi kimse onu alacaksınız. İlla araştırma yapmanız gerekmiyor. Hazreti Peygamber'e dışarıdan insanlar gelirdi. İşte o zamana kadar gelen vahyi birkaç cümleyle özetlerdi onlara. Önemli olan o vahyin özünü yakalamak. Yani bütün o ayetlerin götürdüğü o vahdaniyet noktasını yakalamak. Önemli olan bu. Ama e, işte bu yakalanırken e, maalesef Kur'an dışı bir sürü eklemeler var. Hani vatandaş bilmiyoruz diyor ya, Kur'an'da bulunanın yüz kat fazlasını biliyor.
Evet.
Ama Kur'an dışı. Ve buradakini yaralıyor ve zedeliyor.
Evet. Maalesef.